Evet, su yılanını görüyorsunuz. Yaklaşsana Hüseyin. Su yılanını görüyorsunuz. Görüyor musunuz? Tamam. Balık tutamadık ama su yılanı çekiyoruz.
Nasıl gidiyor bak?
Çıkacak birazdan, suyun üstüne çıkacak. Evet, kafayı çıkarttı. Nefesi bu kadar yetti. Tamam, burada duralım Hüseyin. Tamam. Şunu çek.
Neresi?
Botlarımı falan.
Biraz ileri gideyim bak, şurası daha güzel.
Tamam tamam.
Sen senin sağında önden çek. Küreğin sesi geliyor.
Tamam, sen çek, sen çek. Sen çek abi. Bırak. Biraz kameraman.
İyi sesi geliyor gene geliyor. Sesi geliyor.
Aldım Allah'a çok şükür.
Şimdi
Ben çok aldım diyorum ya, söylemiyorum başkalarına diye. Evet arkadaşlar.
Şimdi e, biz buraya ikinci Hüseyin'le beraber, Hüseyin daha önce de geldi de e, buraya ikinci gelişimiz. Burayı seviyor, sessiz sakin. E, burada abimle de Hüseyin kardeşim tanıştırdı. Çok kulağını çınlatmıştı. Burayı size abim bir tanıtsın.
Arkadaşlar merhaba. Ee, ben Sansar Suat. Ee, lakabım öyledir.
Hı hı.
Ee, şimdi kendimizi övmeyle olmaz bu işler. Ee, zamanla deneyim yapa yapa kazandık bu işi. Çok şükür. Ee, yalnız geliyorum. Atıyorum. Ee, bırakma bırakıyorum. Ee, canlı balık takıyorum bırakma bırakıp.
Canlı balıklar.
Her bir kamış önlerine beşer tane, üç tane tane. Nasip neyse onu alıp gidiyoruz Allah'a şükür. Amacımız buraya gelip eğlenmek, yiyip içmek, zaman geçirmek, stres atmak.
Hava değişimi.
İşte böyle. Sağ olsun e, sabah da Hüseyin arkadaşı suda görünce o beni tanıdı. E, eskiden bir arkadaşlığımız var. E, ama işte sabah da sorunca, yakaladınız mı diye sorunca sağ olsun o beni sesimden tanıyınca e, şey yaptık, bir araya geldik.
Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Allah razı olsun
Rica ederim.
Emeğine sağlık.
abicim. Ee, öyle olur ya, balık işi kısmet işi sonuçta,
Öyle işte.
Biz de senden öğreneceğiz.
buraya
Senin tecrübenden yararlanacağız.
Ya abi bu işin e, bilmesi bilmemesi yok.
dinlenmeye geliyoruz.
Tabii ki biraz daha şeydi ama bu şans ve nasip işi.
Evet.
Acemisindir. Atan bir tane kötü olta Allah verir mi verir.
Hep öyle oluyor zaten.
Bu iş böyle kardeşim. İlla ben çok iyi biliyorum diye ben çok iyi balık tutacağım diye bir kayda yok.
Yok yok.
O Mevlam'ın vereceği bize hediye. Başka yapacak bir şey yok.
Her zaman da tecrübelerden e, yola çıkarak şunu söyleyeyim.
Evet. Şükürler olsun. Ne zaman geldiysem Rabbim hiç beni boş göndermedi. Ee, şükürler olsun. Yani iyi kötü aldık. İki gündür buradaydım işte. Bugün üçüncü günüm. Bugün döneceğim inşallah. Hepinize saygılar, sevgiler arkadaşlar. Yeni arkadaşlarla Yakup abiyle tanıştık. Önemli olan bizim dost kazanmamız, insanlık kazanmamız.
Hep beraber.
Gerisi teferruat.
Hep beraber inşallah.
Aynen öyle,
Gerisi önemli değil kardeş.
Hep beraber inşallah.
aynen öyle, aynen öyle.
Hep beraber inşallah. Neşe yerine geldi galiba.
Çalışmaya başla, geldi, geldi, geldi.
<laughs>
Neşem yerine geldi. Ee, güneş biraz daha hafiflesin. Şu şeyleri taşıyalım.
Şimdi e, sözünü kestim.
Ancak taşırız.
E, yalnızlık Allah'a mahsus.
Evet.
Tamam ben yalnız geliyorum ama e, tavsiye etmem. Çünkü zor oluyor abi be.
Ya bunun her şeyi var.
Allah vermesin, bunun kazası var, belası var, suya düşmesi var, sıkıntısı oluşuyor ama işte beni de bu motor olduğu için e, rahatlıkla gidiyorum geliyorum ama yine de riski var.
Kazası var, belası var.
Tabii tabii.
Ekip işi daha güzel abi ya. Hem muhabbet ediyorsun, hem zaman
Aynen öyle.
Zaten yüzme de bilmiyorsun değil mi sen?
geçiriyorsun.
Ha?
Biliyorum canım, bilmem olur mu? Yalnız ayağımızda çizme, üstümüzde o.
Abi yüzün, yüzme bilsen ne
Aa tabii.
Nasıl yüzeceksin kardeş?
olacak?
Her taraf yosun.
Her tarafta yosun.
Her taraf yosun. Ayağın takıldı, yosuna dolandın. Nasıl çıkabilecek?
Doğru söylüyorsun.
Çıkamazsın.
Doğru.
Aynen öyle.
Allah vermesin. Ne kadar da iyi yüzücü olsan bu su adamı götürür.
Ben şöyle bir de çevreyi göstereyim.
Zaten
Çevreyi göstereyim.
Göster sen. Tam konuşuyorum çek. Siz ilk önce niye buraya gelmediniz?
Burada botlar.
akşam kalabalıktı ya, ondan dolayı gelmedik ya.
Çadır iyi büyük. Altı kişilik var herhalde bu ya.
Tamam. Şunun içine koyacağız. Sen şu oltanı ne zaman alacaksın?
Şimdi alacağım.
Al.
Ver onu bana.
Şunu bir al da rahatlayayım ya. Ha. Evet. Evet arkadaşlar. Ee, yeni bir balık avı. Geldik. Kızılırmak'tayız. Hüseyin'cim.
Merhabalar.
Arkadaşlar biliyorsunuz e, turna balığı dolunayda pek randıman vermez. Bunu biliyoruz. Bahane bahane. Evet arkadaşlar, gün doğumu meramız.
Ben kaşık deniyorum otuz gram. Hüseyin'cim.
Ben de bir toplu deniyorum.
Popur.
Evet. Bakalım hangisinden bir şey çıkacak. Bu suyun tam dibini deneme şansımız yok mu ya? Bunun durum ne?
Alacağız abi. Gel. Dur. Biraz tam. Tamam. Balık gitmiş.
Gitmiş mi?
Ha.
Balık gittiyse bir şey saldırdı sana.
Dur. Ha gir. Hı. Tamam. Gel. Bu kadar. Bunu açığa atacağız. Bir dur, bir dur, bir dur. Taktım da. Şeyi nerede? Orada. Evet. Şimdi buna hepsi şeyle.
Çıkar. Taktım. Kardeş taktım da. Bunu gel bakayım.
Park ediyorum arabayı.
Ha?
Arabayı park ediyorum.
Bir dur. Kardeş bir dur. Kardeş bir dur. Biraz dinle. Evet arkadaşlar, ben Yakup Ünal. Ee, Hüseyin Coşar'la beraber yine bir balık avındaydık. Bir gece geceledik, sabahladık. At çek yaptık. Canlı balık taktık. Turna avına gittik.
Turnayla ilgili hemen hemen her şeyi yaptık. Ama yine balığı bulamadık.
Bizden size tavsiye, dolunayda gelmeyin.
<laughs> Evet, dolunay varken kesinlikle balığa gitmeyin.
Ya da bizim gittiğimiz yere gelmeyin.
Artık bunu oluşturuyoruz. Test ediyoruz sizin için. Nerede balık yok.
Beceriksiz avcılar.
Bizden kaynaklanmıyor. Doğada kendini değiştirmiş. Balık yok sanki. Küresel ısınma buraya kadar gelmiş bence.
En azından manzara güzel.